Savaş Cebeci'nin son videosu ve Savaş Cebeci'yi neden savunmalıyız? Neden Savaş Cebeci'nin arkasında durmalıyız? Adlı videoma hoş geldiniz. Öncelikle bu videoyu çekmem için bana vesile olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bir önceki videomla alakalı gelen yorumlar ve Instagram üzerinden bana gönderilen mesajlar ikinci videoyu çekmem için e, beni ikna etti. Konuya çok yüzeysel bir açıyla yaklaşacağım yine. Farklı bir açıyla yaklaşacağım. Şimdi ne demiştim? Psikoloji, e, sosyal medya, Savaş Cebeci, Kaan Kazgan, kavga, hepsi hakkında konuşacağız şimdi. Ben ne demiştim? Suç bizim suçumuz. Bu kavganın suçu biziz dedik değil mi? Evet. Şimdi konunun en başına geleceğim. Birkaç afaki örnek de vereceğim. Konunun en başına gelelim. Savaş Cebeci yaklaşık on yıldır vücut geliştirme ve fitness hakkında videolar çeken bir YouTuber. İlk videolarını izlediğinizde, Savaş Cebeci'nin ilk videolarını izlediğinizde naif, özgüveni yüksek, kas kütlesi yüksek, kaliteli bir fitness eğitmeni modunda bize bilgiler veriyor.
Bütün bütün e, besinler çiğdir arkadaşlar. Pişmemiş ağırlıklardır. Protein üç yüz gram. Esmer pirinç kırk gram.
Fitness sektörüyle alakalı içerik üreten Türkiye'deki ilk YouTuber'lardan biri. Yani bu, bu kesinlikle kabul edilmeli. Şimdi bu adam ilk etapta YouTube'a gerçekten kendi öğrenmiş olduğu, işte eğitimlerini almış olduğu bilgileri tahtalara yazı yazarak, diksiyonlu bir şekilde, egosuz bir şekilde, kaliteli bir şekilde bir eğitmen gibi, bir öğretmen gibi çekerek anlatmaya başladı. Sonrasında tabii e, yıllar geçtikten sonra hafif hafif, hafif hafif eğim almaya başladı. Yani sosyal medyada içerik üretmenin zorluğu ve e, takipçi artışıyla beraber takipçilerin geldiği yorumlar insanı değiştiriyor. Yani bir şekilde insanı değiştiriyor. Takipçilerden gelen yorumlar, övgüler, mesajlar. Sonra e, hatırlıyorsanız işte Savaş Cebeci bir gün timsahla yarışıyormuş, timsaha tokat atmış, şöyle olmuş gibi komik yorumlar gelmeye başladı. Artık böyle kaslı bir spor hocası düzgün bir diksiyonla eğitim anlatırken. E, buna benzer komik işte Savaş Cebeci bilmem ne dağ aslanı gibisin hocam. Ormanların kralı aslana bir bakışta küstüren hocasın hocam falan filan, böyle komik mizahi yorumlar geldikçe artık Savaş hocamız da o resmi ciddi duruşundan e, eğlenceli, ufak da olsa tatlı bir egolu moda geçiş yapmaya başladı. E tabi bu hepimize oluyor. Şimdi yorumlara göre insanlar zaman içerisinde şekillenmeye başlıyor. Gelen işte şöylesin hocam, böylesin hocam. Bunlara hem kendimiz gülüyorduk, onunla dalga geçen kişileri de hatta yorumlarını beğeniyordu, gülüyordu. Hepimiz Savaş Cebeci taklit yarışmaları vesaire taklidini yapıyordu. Kendi YouTube kanalında bunları yayınlıyordu. Eğleniyorduk, gülüyorduk derken Ne oldu? Zaman içerisinde sadece yani hangi kitleye bilgi verdiğini bile bilmeyen adam kitlesini tanımaya başladı. Kitlesinden gelen e, sözlerle birlikte naçizane tatlı ve küçük bir egosu oluşmaya başladı. Bu ego sevilebilecek bir egoydu. Şimdi Kadir abi'de de bir ego var. Savaş Cebeci'de de bir ego var. Cenk Hoca'da da bir ego var. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bu tatlı bir ego. Aslında insanların sevdiği bir hoca. Ya benim Arnold'un bilmem Arnold kim lan, ben Arnold'dan ders vermiştim. Ronnie Coleman lavuk geldi yanıma yanaştı. Bu tatlı, komik, eğlenceli bir ego. Kadir abiden de örnek vermek gerekirse. O da çok güzel bir video çekti. Ee, şimdi tüm konuyu birleştireceğim. Şimdi zaman içerisinde yine bizim e, itelememizle birlikte Savaş Hoca değişmeye başladı. Değişmeye başladı, değişmeye başladı, değişmeye başladı ama tatlı, tatlı egolu bir şekilde. Artık o egolu, o karakter sevilmeye başladı çünkü. O da o karaktere artık bürünmeye başladı ufak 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 ufak. Ama dün son videosunu izlediğimde o egolu karakterden eser yoktu. Yüzde bir bile eser yoktu o egolu karakterden. Yaptığı hataların tamamen farkına varmıştı. Şimdi afaki iki örnek vereceğim. Ben Kırklareli Endüstri Meslek Lisesi'nde okudum dört yıl boyunca. Kırklareli Endüstri Meslek Lisesi'nin bir yurdu vardı. Öğrenci pansiyonu vardı. Bu yurtla okul mesafesi yaklaşık dört beş kilometre bir yoldu. Her gün o yolu gelip gidiyordum. Kırklareli Endüstri Meslek Lisesi pansiyonu Kırklareli girişinde sağ tarafta kırmızı böyle bir şehitlik vardı. Şehit anıtı, şehit mezarlığının arka kısmındaydı pansiyon. Eski bir pansiyondu o zamanlar. E, tel örgülerle etrafı çevrili okul binasına benzer büyük bir yatılı pansiyondu. Sabah öğle akşam yemek çıkardı pansiyonda. Ee, biz okula giderdik. beşte okuldan gelirdik. Pansiyonda kalırdık. Yememiz, içmemiz, yatmamız, hocalar işte nöbetçi kalırdı vesaire vesaire. Konuyu çok dağıtmadan şimdi tekrardan toparlıyorum. Bu pansiyonun bulunduğu ortam Çingene Mahallesi'ndeydi. Yani bir nevi üç yıl dört yıl boyunca Çingenelerin içerisindeydik. Aslında pansiyon konum olarak sonuçta onların arasından yürüyerek gidip geliyorduk. Vesaire, bazen bize sataşıyorlardı, biz işte şakalaşıyorduk vesaire. Hani iyisi vardı, kötüsü vardı ki severim. Bakın samimi konuşuyorum, severim. Şimdi sadede geleceğim. Bir gün bir olayla karşılaştım, tamam mı? Yine o vatandaşlarından, esmer vatandaşlardan biri aynı cadde üzerinde motosikletle giderken duran bir marketin önünde park etmiş, doğru, doğru konumda park etmiş duran bir araca vurdu. Bakın doğru konumda park etmiş duran bir araca vurdu. Motosikletle. Arabanın tamponda ciddi bir hasar var. Ee, arabada iyi bir araba yani o zamanın e, nasıl diyeyim yüz küsür bin liralık bir Mercedes'ti ama e, sıfır fiyatları da o fiyatlardı yani, öyle söyleyeyim. Lise dönemindeyken ben Mercedes'in tamponuna çaktı. Dandik bir motorla. Adamda hasar hiçbir şey yok. Motorun önü biraz yamuldu, tekerleği yamuldu falan ama tampon gitti yani. Tampona harbiden hasar var.
Ondan sonra bakkal sahibi çıktı. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun falan filan. Genç biraz alkollüydü de. Yani biraz alkol de vardı gençte. Ee, dandik bir motosikletle gidiyordu ve tekerleği yamulmuştu. Mahallenin tam göbeği. Ee, marketin yani nasıl diyeyim, yol boyundaydı market. Yani sola döndüğün gibi mahalle. Öyle söyleyeyim sana. Yol boyundaki marketin önünde duran araca vurdu. Bu market sahibi çıkıp da böyle bir şey yaptı falan ya. Ondan sonra bu bağırmaya başladı ya işte falan filan. Ya bakın, araç duran park halindeki doğru konumda bir araç. Pahalı bir araç. Plakası olmayan, muhtemelen sigortası, kaskı, kaskosu, hiçbir şey, kask falan yoktu adamda. Olmayan, plakası da olmayan bir esmer vatandaş ve alkollü araca vuruyor. Yüzde bin kusur. Bakın yüzde bin kusur. Adam işte ya falan filan diye bağırarak çıktı dışarı. Bu da bağırmaya başladı. Genç de bağırmaya başladı. Oradaki vatandaşların büyük bir çoğunluğu toplandı hemen. Kendi mahallelerinde. Sanki adam onun duran Mercedes'ine arabayla vuruyormuş gibi ona tepki gösteriyorlar. Bakın bu çok yanlış. Bakın bu çok yanlış. Sanki adam onun Mercedes'ine vurdu. Yani bakın, yani anlatabiliyor muyum? Duran araba. Hiçbir sıfır hatasın sen kardeşim. Motorda plaka yok. Basıp gidecek adam da onu gitmesin diye tutmaya çalışıyor. Bağırışıyorlar, tartışıyorlar. Yani gitse plaka yok, hiçbir şey yok, kask yok. Bilmem ne. Adam daha bulamayacak onu. Motoru çalıştırıp gitmenin peşinde yani adam falan. Mahalleden vatandaşlar öyle bir toplandı ki. Adamın üstüne öyle bir geliyorlar ki bağırmalar, çağırmalar, işte yürümeler, dayılanmalar, bilmem neler. O gün bir şey fark ettim. Tabii daha sonrasındaki olayı da ben takip ediyorum. Ben de dangalak gibi izliyorum yanından, tamam mı? Hatta çocuğa diyorum ki hiç ee, <laughs> ya böyle bir nasıl bir cesaret, ehliyet mehliyet yok. on yedi yaşındayım ama biraz büyük duruyorum. Dayı diyorum ya, ehliyet yoksa bende ehliyet var ha, bak rahat ol, gösteririz ehliyet, polis molis gelirse trafik gelirse. Yani neyin kafasında yaşıyor? Ben de orada takılıyorum işte, hani mevzuyu izlemek ama direkt içine, hani nerede çokluk orada bokluk derler ya, ben direkt çokluğun içine giriyorum yani. Yani direkt gençlik yani, gençliğin verdiği hata. Ya sen git izleme zaten, kaç git oradan git veya uzaktan izle. Ben iyice tam olayın merkezindeyim, içindeyim. Neyse bu çingenler adama dayılandı mayılandı. Herif dedi baktı bunlarla ben uğraşamayacağım. Tamam kardeşim alın motorunuzu gidin falan. Baktı olay büyüyecek, onu dövecekler orada, bir şey yapacaklar falan. Neyse. Neyse ben de bunlarla beraber yürüyorum yurdun orayı doğru. Aynı caddeden devam ediyoruz ya. Caddeyi döndükten sonra adamın yanından uzaklaştıktan sonra buna bağırmaya başladılar. Oğlum sen yavşak mısın? Sen niye alkollü içiyorsun? Buna vuruyorlar, bağırıyorlar. Sen nasıl adamsın? Bizim hepimizin başını belaya sokacaksın. Biz nasıl gerizekalı? Bakın. Ee, çok afaki bir örnek ama bu nasıl bir şey biliyor musun? Bizden olanı tutmaktır bu. Bizden olanı tutmak. Yani nasıl bizden olanı tutacağız? Şimdi Savaş Cebeci bizden biri. Vücut geliştirme camiasının içerisinden bir birey. Adam ne olursa olsun, ne kusurlu olursa olsun oradaki insanlar kendi vatandaşını tutuyor. Daha sonra kimsenin olmadığı bir ortamda oğlum çakacağım tokadı, sen geri zekalı mısın? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Ama adamın yanında sanki yüzde bin kusurlu oymuş gibi. Biz bizden olana sahip çıkamadık.
Yani <laughs> bir haftalık, bir hafta önce, on gün önce hiç kimse Kaan Kazgan'ı tanımıyordu. yüzde doksanı, bu kitlenin yüzde doksanı Kaan Kazgan'ı tanımıyordu. Şu anda bir hikaye ve bir Reels için aldığı ücret fiyatını duysanız kafayı yersiniz. Yani bir asgari ücretli birey bir yıl boyunca yemeden içmeden çalışsa, birikim yapmaya çalışsa biriktiremez. Bir günlük hikaye paylaşımı için, tam, tam olarak rakamları ben de bilmiyorum ama biliyorum da yani bilmiyorum diyelim. Ee, rakam vermeyelim ama öyle büyük rakam. Bunun sebebi bu olay. Benim kimsenin, benim yani bunun sebebi bu olay. Benim kimsenin ekmeğinde vesaire herhangi bir şeyde gözüm yok. Bakın samimi konuşuyorum. Ben de sosyal medyadan hayatımı geçindiren bir vatandaşım. Tekirdağ Çerkezköy'de bir kendime protein shop şubesi açtım. İşte buradan sosyal medyadan, genel çoğunlukla sosyal medyadan kargo satış yapıyorum. Beni seven takipçilerimiz sağ olsun aklınıza gelecek bütün spor malzemeleriyle alakalı benden alışveriş, abi şu var mı bu var mı, her şey var zaten. E biraz da indirim yapıyorum, benden alıyorlar. E birçok kargo çıkartıyorum. Ben de sosyal medyadan hayatımı kazanıyorum. YouTube'a içerik üretiyorum. Yani size içerik üretiyorum. Bu videodan kazanıyorum. Ne bileyim e, bir sponsorluk alıyorum aynı o şekilde. O sponsorluktan kazanıyorum. Hayatımı bu şekilde geçindiriyorum. Bunda bir problem yok. Fakat, fakat demek istediğim şey şu. Bu afaki rakamlara bu konunun ulaşmasının sebebi bu. Bakın. Geçiş sürecini anlattım. Savaş Cebeci ilk günden buraya gelene kadar neler yaşadı? Yani yine suç dediğim gibi, ya hocam timsah gibisin, timsahı yiyen e, gergedan gibisin, gergedanın bilmem ne boynuzlu olan adam gibisin. Savaş Cebeci dalgayı suya batırmış, derinlik demiş üç yüz metre. E bu yorumlarla adam bir, iki, üç, dört, beş bir laf var. Körle yatan şaşı kalkar. Adam sonunda finalde ister istemez egolu bir vatandaşa doğru dönüşüyor. Bakın ilk videolarını izleyin. O tatlı sevilesi ego e, zaman içerisinde bir hal alıp bürünüyor. Ama bu olay onun tamamen silkelenmesini sağladığına eminim. yüzde yüz eminim. Ki biz vücut geliştirmeci gençler olarak hepimiz Savaş Cebeci'nin arkasında durmalıyız. Bakın tüm samimiyetimle konuşuyorum. Hepimiz onun arkasında durmalıyız. Şu saatten sonra durmalıyız. Nedenlerini de söyleyeceğim. O son yaptığı video ile alakalı. Ya bizim tavuk pilavdan başka, o salona gidip de kaldırdığımız demirden başka neyimiz var ya? Bizim zaten kavgayla gürültüyle işimiz yok. İçkisi yok. Salona giden adam vatandaşların yüzde sekseninin sigarası yok. Karı kız ortamı yok. Kumarı yok. Adam işine gidiyor, salona gidiyor, evine geliyor, yatıyor yani. Antrenmanını yapıyor, spora gidiyor, geliyor, yatıyor. Başka bir hayatı yok adamın. Biz böyle bireyleriz. Biz sporcuyuz ama bir o kadar da sporcu değiliz. Biz hareket etmeyi sevmiyoruz. Gidip de oturduğumuz yerden ağırlık kaldırmayı seviyoruz. Bize deseler ki git beş ton kömür taşı taşımayız, git yirmi kilometre koş, koşmayız. Biz oturduğumuz yerden o ağırlık ağırlığı kaldırıp o pump'ın e, zevkini yaşıyoruz. Biz bu spora aşığız. Hiç kas kütlesi kazanamasak da bu sporu yapacağız ömür boyu. Biz bu bireyleriz ve bizden olana sahip çıkamadık. Şu an neredeyse bütün Türkiye'nin gözünde vücut geliştirmeciler, dangalak yetmiş kilo adam vücut geliştirmecileri döver gibi bir moda düştük. Tamam. Şimdi neden Savaş Cebeci'yi savunmalıyız? Bakın.
Birkaç not aldım. Savaş Cebeci'nin son videosuyla alakalı. Şimdi diyor ki şiddetin meşrulaşması. Bakın çok özel bir söz bu. Şiddetin meşrulaşması. Son günlerde sosyal medyada gerçekten şiddet meşrulaştı. Herkes işte birbirine Kaan Kazgan buraya gel, sen şu dövüşçü buraya gel. Şiddet meşrulaştı artık. Şiddet bu ya. İkincisi, bir laf söyledi orada, gerçekten bana çok dokundu. Orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Bak. Biz onun yanında durmadık. Tamam, hatalıydı. Kabul ediyor hatasını ve bak diyor ki tüm bunlara rağmen başlangıçta konuyu kapatmayıp bu hatayı yaptığım için konuyu kapatmak istedim. Tebrik ettim onu. Bir video çektim diyor. Bak ne diyor? Tüm bunlara rağmen başlangıçta konuyu kapatmayıp, başlangıçta konuyu kapatması gerektiğini biliyor. Fakat suç yine bizde. Niye bizde? Adam dört yıl önce bir video paylaşmış. Ben yetmiş kilo adamdan dayak yemem. İsterse dünya şampiyonu olsun. Ya o tatlı egoyla insanların sevebileceği içerik üretirken artık sporla ilgili ne kadar içerik üretebilirsin ki? Bitmiş yani. Her definasyonu işlemişsin, bulk dönemini işlemişsin, büyümeyi işlemişsin, küçülmeyi, yani bütün vücut geliştirmeyle alakalı çekebileceğin videoları çekmişsin. Siyasi videolar çekmişsin. Bir muhabbet arasında bir şey çıkıyor ağızdan. Hepimizin olabilir. Hepimizin ağzı büyük konuşabilir bazen. Yani abartabiliriz. Büyük konuşabiliriz. Doğru mu? Doğru. dört yıl önceki video ne oldu? Prim almak için bir videoda işte soru cevap yapıyoruz. Ha, takipçilerim bana çok sordu. Tamam, sorabilir. Bizim işte yine bizim suçumuz. Mesela gönderir ona, bak abi sen yetmiş kilosun. Bu adam böyle diyor. Yine bizim suçumuz. Bakın söylüyorum. Ne dedi? O da soru cevap yaptı. İşte gelsin istediği yerde dövüşelim. Onun YouTube kanalına da video çekebiliriz. Bakın buradan prim almak istediğini zaten anlayabilirsin arkadaşım. Bu kadar basit. Adam büyük bir söz konuşmuş oldu. O sözün arkasında durmak zorunda. Yıllardır içerik üretiyor. Yıllardır takipçilerine bir şeyler söylüyor. Belki bu konudan pişman. Hatta e, dediği gibi İskender antrenman yaptığı boksöre söylüyor. Ara oğlum gelsinler bir fotoğraf çekelim, bu işi burada bitirelim falan. Tamam diyor Kaan, bak ben gelmeyeceğim. Sen video çekme, ben de çekmeyeyim. Bu konu bitsin. Hata var, iki tarafta da çok fazla hata var. Çekmesin. Ama bu sefer siz ne yapıyorsunuz? Yine durmuyorsunuz. Yine hata bizde. Adamlar ikisi kendi aralarında konuşup aslında konuyu bitirmiş. Gel demiş fotoğraf çekilelim. O da demiş ki fotoğraf çekilmeye gerek yok. Tamam ben video çekmeyeceğim. Sen de video çekme, mevzuyu bitirelim. Ama sen şimdi bir olay olmadı ya. Yani biz illa olay istiyoruz. İlla bir adam dövüldü. Değil mi? Yani illa biri dayak yiyecek. İlla bir sıkıntı olacak. Olay olacak. Magazin olacak. Türkiye burası. İlla bir problem olacak. Adamı dövdüreceğiz yani. <laughs> Ondan sonra adama başladınız tabii. R hocam R yapıyorsun ya hocam hani yok yüz yirmi santim kol yok bilmem şu yüz yirmi santim neydi lan yüz yirmi ne alakalı ha yüz yirmi kilo yok işte şu elli santim kol bilmem ne oldu. Ya kardeşim bırakın, adamlar mevzuyu bitirmiş. Hoş geldiniz.
Burada tam videoyu çekiyorken birkaç takipçi arkadaşımız geldi. Hem ürün alışveriş yaptılar hem de çay kahve içtik. Tam bu mevzuların üzerine geldikleri için hem bu mevzulardan konuştuk. Videoyu bölmek zorunda kaldım. Aynı yerinden devam edeceğiz. Takipçilerle konuşurken takipçi arkadaşlardan biri bana bir şey gösterdi. Murat Kazgan Mike Tyson hakkında bir yorum yapıyor.
Birinin benimle dövüşebilmesi için çok iyi kickboksçu, çok iyi boksör ve çok iyi jiu-jitsucu olması lazım. Aynı benim gibi. Yoksa başka bir şansı yok. Dediğim gibi Mike Tyson'da olmuş olsa sadece otuz saniyesi var.
Çok şaşırdım. Yani inanılmaz şaşırdım. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda bu konunun gündeme gelmesi normal şartlar altında asla ve asla böyle bir konu biz bunu duymazdık, bilmezdik, gündeme gelmezdi. Kaan Kazgan olayı ile alakalı e, abisi de iyi prim yaptı sanırım. Böyle bir şey konuşuyor Mike Tyson hakkında. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Örnek vermek gerekirse. Arnold'un en iyi formundan benim şu anki formum daha iyi demem gibi bir şey. Benim böyle <laughs> söylemem gibi bir şey yani. <laughs> Neyse videomuza devam edelim. Gelen yok. Ben buradayım. Dövüşüyorum. Yerim burası. Hani gelin. Vesaire. Bu sefer de Kaan kızmaya başladı. Dayanamayıp gitti. Dedi ki yarın gideceğim, geleceğim. Yarın dedi İtalya'ya gidiyorum. Tamam ben dedi o zaman bugün geliyorum, akşam geliyorum. Ve kalabalık bir şekilde oraya gitti. Eser Yenenler ile yapmış olduğu röportajda Kaan, Savaş Cebeci'nin orada daha kalabalık olduğunu söylüyor. Fakat kavganın son açısına bakıldığında e, kavga ayrıldıktan sonra Savaş Cebeci üzerine doğru yürürken Kaanlar farklı bir yola doğru gidiyor. Savaş Cebeciler farklı bir yola doğru gidiyor. Kaan'ı alkışlıyorlar ve bir grup halinde ileriye doğru gidiyorlar. Sa- Kaan Kazgan orada diyor ki e, daha kalabalıktı diyor Savaş Cebeci'nin grubu.
Ki zaten evet, aynen.
Onlar da dövüşçü mü? yedi sekiz kişi döv- Hepsi dövüşçü mü?
Hepsi dövüşçü. <chuckles> Aynen.
Profesyonel.
Ve şöyle yani.
Vay anasını. O, o kaç kişiydi?
Onlar bizden daha da kalabalıktı.
Ama öyle bir şey yok. Savaş Cebeci'nin grubu daha kalabalık değil. Yani orada birkaç takipçi var ve Savaş Cebeci birkaç kişi orada. Onlar birkaç kişi. Yani kalabalık değiller aslına bakarsan. Üzücü bir durum. Yapacak bir şey yok. Biz bizden olana sahip çıkacağız. Vücut geliştirme ve fitness camiasında içerik üreten bu adama sahip çıkacağız abi. Artık son durum bu. Kadir abinin videosunda da e, anlattığı gibi gerçekten konuya, konuyla ilgili çok üzüldü. Ben ikisini bir araya getirmek için elimden geleni yapacağım. Kadir abi de dedi bak ben böyle videolar çektiğim için kendisinden özür de dilerim. Özür de dilerim dedi yani Kadir abi gibi bir adam dedi ki ben özür dileyeceğim gerekirse. Ha, bu adama sahip çıkacağız abi. E, elimizden geleni yapacağız. Sonuç itibariyle sosyal medya Böyle şeyler olabiliyor. Gönül ister ki olmasın ama oluyor. Ee, dediğim gibi daha önceki videoda söylediğim gibi profesyonel bir arenada bir ring gibi kurulup, işte hatta biri yorum yazmış bana. Sen, ben öyle dedim orada. Profesyonel bir arenada olsaydı bu, işte bir ring kurulsaydı, biz gitseydik, takım elbiselerimizi giyseydik, bir boks gecesi gibi kalabalık seyirci toplansaydı, bir bağış adı altında da olabilir, herhangi bir giriş ücreti bilet de olabilirdi falan dedim. Ya işte Atakan sen de kendine prim çıkarmaya çalışıyorsun, öyle bir şey olsa da ben de gitseydim demeye getiriyorsun. Hiç alakası yok. Herkes için daha hayırlı olurdu. Gençlere çok çok daha iyi bir örnek olurdu bu. Örnek temsil ederdi. E, dövüşürlerdi, biri yenerdi. Daha sonrasında beraber kalkıp sarılıp e, tatlıya bağlanırdı bu olay. Şampiyonun elini diğer kişi tutup havaya kaldırabilirdi. E, centilmence bir maç olabilirdi. Centilmen bir maç olmadı. E, sosyal medyada çoğu kişi Kaan'ı hype'ladı. Kaan'ın haklı olduğunu söyledi. Tamam, haklı olduğu konular var. Savaş Cebeci'nin hatalı olduğu konular var. Ama kendisi e, özrünü dileyerek hem bizden hem gençlerden hem e, o takipçilerinden, onu, ona destek veren herkesten özür dileyerek konuyu bence büyük bir olgunlukla kapattı. Ve bundan sonraki içeriklerinde gerçekten büyük bir olgunluk göreceğimize eminim. Hepimiz öyle olgunluk göreceğiz. Biz de onun arkasındayız. Vücut geliştirme camiasında naçizane içerik üreten minik YouTuber'lar olarak biz de onun arkasındayız. Dediğim gibi sosyal medya ve insan psikolojisi. Sosyal medya gerçekten e, insanların psikolojisini bozdu. E, insanlar birbirini galyana getirmek için her şeyi yaptı ve galyana da getirdi yani. Galyana da getirdi harbiden. Olanlar oldu. Yapacak bir şey yok. Atakan'la konuşa konuşa programı devam edecek. Gideceğiz, çekimlerimizi yapacağız. Bu konuyla alakalı birkaç e, sağlam boksör ve görüştüğüm kişiler var. İnşallah güzel birkaç kişiyi getireceğim. Çok popüler boks camiasından birkaç kişiyi de getireceğim. Bu konuyu, e, bu konunun ne kadar centilmen olmadığını da kendilerinden duyacaksınız. Onlar da açıklamalarında öyle şeyler paylaşıyor çünkü ben de görüyorum. E, güzel bir video yapacağız. Söylediğim gibi e, içerik üretmeye devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Savaş hocamıza sahip çıkalım. Bizden olana sahip çıkalım. Hatasıyla, iyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla sahip çıkalım. E, hatasını kabul etmiş bir bireye özellikle sahip çıkalım. Hayatta her şey oluyor. E, her şey olabilir. Dediğim gibi biz sahip çıkacağız. E, işimize gücümüze tam gaz devam edeceğiz. Artık bu konu tamamen kapandı. Gördüğüm kadarıyla. Daha Kaan'la Savaş Cebeci arasında bir olay olmayacak. Biz de işimize gücümüze devam edeceğiz. Ben dediğim gibi Tekirdağ Çerkezköy'de Protein Shop şubesi açtım. Polis evinin karşısında. E, isteyen buyursun gelsin, çayımızı kahvemizi içsin, ürününü alsın, elimizden gelince indirimimizi yaparız. Aklınıza gelebilecek her türlü sporcu malzemesi var. Ekipmanlarından, kemerinden, tişörtünden, bilekliğinden, strapından her şey var. Spor makinalarından her şey var. E, sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Notícia de J menor da Z N, caralho. Terror.